Bu bir yeni görevim benim. Tam artık rahata erdik. Gönlümüz ferah bir şekilde Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı yapabilecek arkadaşlar da, yetişen arkadaşlar arasından seçtiğimiz adayı da Sayın Genel Başkanımız ilan etmişti. Eskişehir'e geldiklerinde Sayın Genel Başkan Yardımcımızla beraber. Artık rahata ereceğim derken baktım ki yeni bir görev daha yüklediler. Tabii parti başkanları benim vaktiyle asistanlığım sırasında asistanlıklarını yaptığım hocalarımın e, her dediği emir telakki edilirdi. E, şimdi bu istekte bulunan da Sayın Genel Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olunca anladım ki benim şansım diye saydığım şu hepinizin kullandığı sürdürülebilirlik var ya, ben o bakımdan çok Allah'ın şanslı kullarından birisiyim. Çünkü kamuda yaptığım bütün görevlerde sürdürülebilirlik şansını bana verdi. Uzun oldu yani dönemlerim biri bitmeden biri başladı, biri bitmeden biri başladı, yılları buldu. Dolayısıyla projelerde birbirini takip etti. Yapmak istediğim şeyleri, daha doğrusu yapmak istediğim şeyler hayallerimle e, ortak akıl süreçlerinde tespit ettiğimiz hedeflere ulaşabilecek projelerdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin giderek daha fazla yerde belediye başkanlığı kazanmasıyla birlikte Türkiye sosyal belediyecilikle tanışma olanağını elde etti. Yakın zamana kadar belediyecilik deyince insanların aklına altyapı yatırımları, şehir içi ulaşım ile yeşil alanlar, çöplerin toplanması gibi pek fazla bir şey gelmezdi. Ya da özellikle iktidar belediyelerinin vatandaşa bir lütuf gibi sunulan çeşitli olanakları akla gelirdi. Ancak C H P'li belediyelerin önderlik ettiği sosyal belediyecilik anlayışı ile dezavantajlı kesimlerin, kadınların, çocukların ve yaşlıların yaşam kalitesini yükseltmeye yönelik işleri ve uygulamalar yapılmaya başlanması çok önemliydi. Örneğin imar düzenlemeleri ile engellilerin rahatlıkça kullanabilecekleri binalar, taşıtlar, kaldırımlar inşa edildi bu dönem içerisinde. Farklı ulaşım biçimleri geliştirildi. Evde bakım uygulamasıyla özellikle bakacak kimsesi olmayan vatandaşlara ulaşıldı. İhtiyaçları giderildi. Gelir durumu düşük ailelere yemek yardımı yapıldı. Biz Eskişehir Büyükşehir Belediyesi olarak kırsalda tarım ve hayvancılıkla geçinen insanlarımıza sebze fideleri, ağaç fidanları, meyve fidanları ve hem küçükbaş hem de büyükbaş hayvan hibeleriyle destek olmaya çalıştık.
Hala da devam ediyoruz bu projelere. Pandemi döneminde zor günler yaşayan esnafımıza destek verdik. Büyükşehir Belediyesi olarak bize ait iş yerlerinde kiraları uzunca bir süre almadık ya da takside bağladık. Bir başka uygulamamız ise özellikle ev kadınlarına ve gençlere yönelik meslek edindirme kurslarımız. Kısaca ESMEK adını verdiğimiz bu uygulamalara halkın büyük ilgisi oldu. Kadınlarımızın el becerilerini geliştirerek aile bütçelerine katkı verecek üretimler yapmalarına ön ayak oluyoruz. Üniversite çağına gelmiş gençlerimize üniversite kursları açarak destek oluyoruz. Ayrıca ev kadınlarına giderek arkadaşlarımız bilgisayarla önce kendilerine bu ESMEK kurslarında öğrettiğimiz soft toy dedikleri yabancıların yumuşak bezlerden yapılan küçük bebeklere verilen sağlıklı, e, sağlık yönünden zararlı olmayan boyalarla boyanmış bebek yapımlarını öğrettik. Onları yurt dışına internet ile pazarlamanın yollarını öğrettik. Yukarıda dışarıya sattıklarından döviz elde edebilir hale geldi büyük bir kısmı. Ee, efendim, e, biliyorsunuz ki şehirler yaşayan canlı bir organizma gibidirler. İhtiyaçları hiç bitmez. Gün gelir yapılanların değiştirilmesi, yenilenmesi gerekir. Yeni ihtiyaçlar ortaya çıkar. Bu gibi temel ihtiyaçların ve hizmetlerin yapılması ile birlikte sosyal belediyecilik hizmetlerimize çeşitlendirerek devam etmemiz gerektiğine yürekten inanıyorum. Bu açıdan belediyelerin arasındaki koordinasyonun da daha güçlendirilerek sürmesi gerektiğini düşünüyorum. Diğer bir önemli konunun da afet riskli alanlar ve kentsel dönüşüm konularında yapmamız gerekenlerdir. Bu hem insanların yaşam kalitelerinin arttırılmasına yönelik olmalı, ayrıca ülke olarak deprem kuşağı içinde olmamız nedeniyle zaman zaman yaşadığımız deprem felaketlerini yaşamamak, sel felaketlerini yaşamamak, en azından daha az kayıplarla atlatabilmek, bu gibi felaketleri kayıplarla atlatabilmek için yapılması gereken çalışmalardır. Asıl hedef insanları yaşadıkları belgelerden koparıp başka yerlerde yaşamak zorunda bırakmak olmamalıdır. Yani yerinde dönüşüm metotları uygulanmalıdır. Böylelikle insanların sosyal açıdan zedelenmelerinin de önüne geçebiliriz.
Diğer taraftan böyle dönüşümlerin vatandaşa mümkün olan en az külfetle yapılabilmesi için finansman ayağının çok dikkatli oluşturulması, projelerin çok gerçekçi olarak hazırlanması ve muhtemelen artacak yoğunluğun getireceği olumsuzlukların farklı yollardan giderilmesi gerekecektir. Siz belediye hizmetlerini layıkıyla yaparsanız yerel kalkınma kendiliğinden harekete geçecek, kent refahı artacaktır. Biz bunu Eskişehir'de yaşadık. Şehirde yeni hizmetler, yeni olanaklar yarattıkça yatırımlar arttı. Uluslararası firmalar mağazalar açtılar. Şehir dışından alışveriş yapmak için gelenler arttı. on yıl öncesine kadar şehirde tur otobüsü göremezdiniz. Şimdi özellikle hava koşullarına da bağlı olarak günde onlarca tur otobüsü ve kendi özel araçlarıyla Eskişehir'e geliyorlar. Bunun yarattığı ekonomik değer çok önemlidir.
Biz bugün burada hem otuz bir Mart'taki yerel seçimler için belediyelerimizin iyi uygulamalarını konuştuğumuz, bu iyi uygulamaları kampanyamızda acaba nasıl bir söyleme çevirebiliriz diye hep beraber ortak akılla bir çalıştay yapalım diye bir araya geldik. Aynı zamanda da belediyelerimizin iyi hizmetlerini ortaklaştırmak ve tüm Türkiye'ye yayarak tek tip haline getirmek için de hepimiz birbirimizle fikir alışverişi yapacağız. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nde Genel Başkan Yardımcılarımız aynı zamanda gölge kabine üyeleri. Kendi bakanlık alanları ile ilgili konularda da belediyelerimizin iyi projelerini bakanlık, gölge bakanlık adına acaba nasıl projeye çevrilip yerel seçimde yine kampanyasını yapabiliriz düşüncesiyle aslında ilk bu çalıştayda yola çıktık.
Yerel yönetimler halka en yakın hizmetlerin üretildiği yerler olması açısından veriye dayalı, gerçekçi ve tam katılımcı, kapsayıcı, sosyal adalet esas alan bir anlayışla yönetilmelidir. Aksi durumda, yani yerel yönetimlerle ilgili çalışmalar ve projelerde sosyal adaleti esas alan bakış açısının olmadığı durumlarda konuya vakıf olmayan vatandaş kenti için düş kuramaz. Şunu belirtmek isterim ki kentsel sorunların giderek daha karmaşık hale gelmesi ve çevresel sorunlar ancak kentli hemşerilerin bu sorunlara sahip çıkması ile çözüm bulacaktır. Bugün burada paylaşılan tüm değerli bilgiler ve yapılan tartışmalar bu anlamda atılmış çok önemli bir adımdır. Söylemem gerekir ki on bir Büyükşehir Belediye'miz sosyal demokrat belediyeciliğin en iyi örneklerini oluşturmaktadır. otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde iktidarda olduğumuz bu belediyelerimize on bir büyükşehirin yanına elli bir ildeki dört yüz üç ilçede, otuz büyükşehirdeki beş yüz on dokuz ilçede ve üç yüz doksan beldede yeni Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin sayısını arttırmak temel anlayışımız olacaktır. Deprem riski yüksek illerde o ilin belediyesi Çatısında mutlaka bu işlerle uğraşacak olan şirketlerin kurulması şarttır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Kiptaş'ı gibi bütün büyükşehir belediyelerinin artık bu alanda doğrudan bir oyuncu, oyun kurucu ve oyuna müdahale eden bir e, temsilci olmasının önemli olduğunu düşünüyoruz.
Saygıdeğer hocam, değerli genel başkan yardımcılarım, gölge kabinemizin çok değerli üyeleri, değerli genel sekreterlerimiz, daire başkanlarımız, müdürlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Tabii bu toplantının çok tarihi bir önemi var. Sizler ki yerel yönetimler alanında emek sarf eden, partimize emek veren, bulunduğunuz e, bölgelerde kamu görevini de yerine getiren kişiler olarak şüphesiz Türkiye'de başarılı bir yerel yönetim pratiği dediğimizde akla gelecek ilk isim Sayın Yılmaz Büyükerşen. Hocamız bin dokuz yüz doksan dokuz yılında daha bugün Türkiye'de yeni yeni konuşulan kavramları siyasi partilerin işte ittifak, işbirliği ya da e, son zamanlarda e, kent uzlaşısı diye farklı farklı siyasi partilerin tarif ettiği bir şeyin kendisini doğrudan Eskişehir'de gerçekleştirebilmiş bir isim. Partinin gücünün çok az olduğu ve sosyal demokrasinin gücünün çok az olduğu bir kentte ilk önce e, kent uzlaşısının kendi üzerinde sağlandığı, yerel işbirliğinin kendi üzerinde sağlandığı ve tüm siyasi görüşlerden insanların bir araya gelip görevlendirdiği bir isim olarak hem de belediye meclis çoğunluğu uzun süredir hep başına dert olarak olmuş bir süreçte hocamız Eskişehir'de göreve geliyor. Hoca Eskişehir'de sade siyaset yapmıyor, hatta hiç siyaset yapmıyor. Etrafındaki ekiple birlikte son derece bilime saygılı, ölçme değerlendirmeye dayanan, beklentileri önce öğrenen, sonra önceliklendiren, sonra sırasıyla karşılayan ve sonuçta yapılan bu iş ve işlemlere bir toplumsal rıza üreten, ardından da bunun karşılığını gören bir yol haritası çiziyor kendine. Ben hocamın kitaplarından, hayat hikayesinden edindiğim bütün meselenin kendisi, bizim ilk istediğimizin aslında iyi belediyecilik uygulamalarıyla en sonda kendi kendine gerçekleştiği mesele. Yani takdir görmek, yeniden görevlendirilmek ve bu konuda kentin bu meseleyi sahiplenmesi. Bu kadar pratiğin sonunda hocam Eskişehir'de bir şeyi başardı. Eskişehir'i emin ellere bırakacak kadar içi rahat bir şekilde Eskişehir'deki jübilesini yaptı. Orada Bu görevi teslim edebileceği, güvenerek bırakabileceği bir kadın siyasetçi vardı. Bu çok önemli bizim için. Çünkü birçok yerde istiyoruz kadınlar siyasete dahil olsunlar, yerel yönetimlerde olsunlar. Zaten olduklarında e, oransal olarak da daha başarılı oluyorlar, ölçülüyorlar. Ama böyle bir ismin hazırlanabilmiş olması son derece önemliydi. Bunun da kentte genel kabul görüyor olması önemli. Biz tabii Yılmaz Hoca'nın bundan sonraki süreçte ne yapacağını e, düşündüğümüzde bir kenarda oturması, anılarını yazması yerine bir elinin Eskişehir'de olması, bir elinin de Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin, Sosyal Demokrat belediyelerin üzerinde olmasını düşünmüştük. Hocamız da bizi kırmadı. Şimdi siz bu ilke tanıklık ediyorsunuz ve bu tanıklığınız e, bundan sonra yapacağımız birçok toplantının bu ilki. Bugün yaptığımız bir çalıştay, belki bir arama toplantısı gibi. Beş ana başlıkta on masada tartışılmış. Ben gelirken şöyle dört beş tanesinin e, notlarına baktım. Sadece orada böyle gözüme çarpan bir e, engelsiz kreş kelimesi bile bugün ne kadar doğru bir iş için bir araya geldiğimizi gösterdi. E, dikkatimi çeken çok şey oldu. Sabırsızlıkla sonuç bildirgesini bekliyorum. Onu hep birlikte değerlendireceğiz. Ama esas bu ilk toplantının belki seçime doğru birkaç tane daha değerlendirme toplantısı sizlerle birlikte yapabiliriz. Ama devam eden süreçte seçim sonrasındaki aklımızdaki büyük yol yürüyüşünün ilk toplantısı olduğunu, bu anlamda hocanın bu işe e, yapacağı genel koordinatörlüğün çok önemli olacağını, onun genel koordinatörlüğün altında koordinatörlerin doğru masalarsa buradaki masalarla geliştiriliyorsa geliştirilerek bir yapı oluşturacağımızı, zaman zaman yüz yüze ama çoklukla uzaktan ve birbirimizle iletişim halinde sürekli birbirimizi gözetlediğimiz, gözettiğimiz, kolladığımız, takip ettiğimiz ve yönlendirdiğimiz çok etkileşimli bir sistemi mutlaka kurmak zorunda olduğumuzu e, ifade etmek istiyorum. E, bu seçimin stratejisi elbette şöyle olacak. Yaptığımızı doğru anlatacağız. Övünmeyi bileceğiz. Umudu örgütleyeceğiz. Geçmişte örgütlediğimiz umudun nasıl başarıya dönüştüğünü anlatacağız. İyi örneklerde örneğin dayanışma belediyeciliğinde çok önemli başarılar elde ettik ve başarılar elde ettiniz. Dirençli kentler konusunda çok önemli hazırlıklarımız var, başarılı uygulamalar var, eksikliklerimiz var. Bu konuları mutlaka çok doğru anlatacağız. Türkiye İttifakı ya da şehirlerin kendi ittifakları sözü var. Bir gerçek var. Bu şehirleri bizlere kazandıranlar ve emanet edenler değişmedi. Yani ittifak yaptığımız partilerde bazılarında yönetimler değişti, yöneticiler değişti. Bazılarında e, yöneticiler duruyor ama anlayışları değişti. Ama bir gerçek var, bizi buraya getiren seçmen değişmedi.
Yeni seçmen var. Onun üçte ikisi on dört Mayıs'ta, yirmi sekiz Mayıs'ta üçte ikisinden fazlası bizimle birlikte oy kullandılar. Aynı adayda birleştik. Aynı adaylarda birleştik. Genç seçmenden, yeni seçmenden yana bir sıkıntımız yok. O zaman ne yapmak gerekiyor? Geçen sefer oy veren seçmene iyi ki oy vermişim, bunlar devam etsin dedirtmek lazım. Ve bir bütün olarak bir Türkiye İttifakı'nı örmek lazım. Bunun için e, Türkiye İttifakı kimlerden oluşuyor sorusuna veya Bursa İttifakı kimlerden oluşuyor sorusuna verilecek cevap siyasi partilerden oluşmuyor. Şehrini seven insanlardan oluşuyor. Dürüst insanlardan, iyi insanlardan, cesur insanlardan oluşuyor. Şehrini seven ve şehrinin değerlerini korumak isteyen insanlardan oluşuyor. Başarıyı takdir edenlerden oluşuyor. Liyakate ödül verenlerden oluşuyor. Sonuçta şehrini, kentini sevenlerden oluşuyor. Belki gelecek sefer bir başka siyasi partiye oy verebilir ama bu seçimde kararı işte israftan yana değil, yolsuzluktan yana değil, aksine bunu ortadan kaldıranlardan, hizmeti bize sunanlardan yana oluyor demek lazım. Her bildiğimizi herkes biliyor diye bir şey yok. Tekrarın gücünden yararlanmak gerekiyor. Usanmadan, yılmadan tekrar etmek gerekiyor. Sayın Hocama bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi ki var, iyi ki bizimle birlikte. Bundan sonraki beş yıl esas Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'ye yetki bize verilirse nasıl yapabiliyoruz, ne kadar organizeyiz ve ne kadar birlikteyiz bunu göstereceği bir beş yıl olacak.